Kırklareli Kofçaz ilçesi Yukarı Kanara köyünde üç yüz doksan bir metrekare müstakil tapulu arazi. Arazimiz resmi kadastro yoluna cepheli. Aracımızın olduğu yer resmi kadastro yolu, boydan boya cephemiz mevcut. Elektrik direği şöyle hemen yanı başında, yaklaşık bir elli altmış metre. Şebeke suyumuz orada mevcut. Hemen yanı başında bağ evi var. Asfalt yolla arası yaklaşık bir altı yüz yedi yüz metre mesafede, yaz kış ulaşımı mevcut. Bugün günlerden yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç. Arazimiz şu gözüken ayçiçek ekili alandır. Dümdüz bir yer. Dilerseniz yatırım, al sat, bağ bahçe değerlendirebileceğiniz, elektrik, su, yol sorunu olmayan lokasyon itibariyle güzel bir alan. Şöyle gözüktüğü üzere boydan boya yola cephemiz var.